Arkadaşlar bir oyun buldum. Bu oyunda her şey sizsiniz. Temizlikçi sayıyorum. Kapıcı, boyacı, tamirci, hepsi sizsiniz bu oyunda. Bakalım ilk bölümdeyiz. Etrafınıza bakın diyor. Bakıyoruz. Hareket et diyormuş. Bize görevleri verdi. Çöpü dışarı al. Banyodan çöpü at diyor bize. Burası neymiş? Bu banyo. <laughs> Çöpleri de gayet güzel poşetlemişler arkadaşlar. <laughs> Ben o kadar şeyi nereme aldım acaba? O kadar poşet nereye gitti bilmiyorum. Birazdan atacağız. Burası neymiş? Burada da çöpler var. Bunları da aldık. <laughs> Evet, şimdi temizlikçi görevindeyiz. Camları temizle diyor. Ne diyormuş bize? Temizliğe başlamak için tıkla. Önce bir kere tıklıyoruz. Devam. Ne diyor? Aa, ayna gibi yapıyoruz camları. Camı temizledik. Evin hizmetçisi biziz galiba burada. Bu camı da temizle diyor bize. Bunu da silelim güzelce. <laughs> Yalnız camı parmağımla siliyorum. Mutfak çöpü. Yine çöp arkadaşlar. Mutfak nerede? Bu mutfak değil. Aa, pizzaları yemişler, bize bırakmışlar. Biz atalım. Orada kahvesi, kolası, her şeyi var. Bunu da attık. Temizlikte ustalaşıyoruz şu an. Level 2 olduk. Ne diyor? Doğru odadaysan ne yapılması gerektiğini hemen anlayacaksın diyor. Masayı niye kaldırdık? Galiba şu odadan bahsediyor. Ha, şu ortalığı temizle diyor bize. Ortalığı da temizleyelim. Bu çocuk ne kadar dağınık bir çocukmuş ya. Ay, tablosunu da yamultmuş.
Ve temizlik yaptıkça para kazanıyoruz. Paspas çeşitli kir türlerini temizlemene ve örümcek ağlarını gidermene yardım olur diyor. Bakalım. <laughs> Paspas. Gerçekten mi duvarı paspasla mı temizliyoruz? Ne yapmış ya bu çocuk buraya? Tavanları. Çocuk aynayı kirletmemiş, aynaya kusmuş. Affedersiniz, sıçmış <laughs> galiba aynaya. Temizlikçi görevindeyiz şu an. Yalnız gördüğünüz gibi paspası duvarda, aynada, her yerde kullanabiliyoruz. Eller. Tamam. Koridor belirtilen parçaları değiştir. Klasik kapıyla değiştir diyor bize. Klasik kapı 800 aldık. Tamam. Koridoru hallettik. Koridor. Kiri temizle diyor arkadaşlar hala bize. Burada kirli bir yer mi kaldı? Bu ne olmuş burada? Neler taşmış öyle? Şimdi banyo kirini temizle. Şimdi banyodayız. <laughs> Ya arkadaşlar yani ayna kirli olur da yani aynaya kusmuşlar gibi duruyor. Bu eve ne kadardır temizlikçi girmiyor ya. Yosun bağlamış ev. Yalnız galiba paspasımız çok amaçlı. Her yeri temizleyebiliyoruz paspasla. <laughs> Ve şu görüntüsü bana çok komik geliyor paspasın ya. Şimdi seviye atladık. Devam et. Banyo. Asma radyatör. Tıkladık. Radyatör. Süt balı, pürüz, trompet, menekşe. Ben radyatör göremiyorum burada açıkçası. Radyatör diye biz ahireye bakıyoruz arkadaşlar ya. Ben galiba bugün bir şeylik var bende. Petek. Tamam, bunu aldık. Ama bu çok büyük.
Arkadaşlar bu buraya oturmuyor. Bunu nasıl değiştireceğiz? Geri. Evet, tamam, bir saniye. Tekrar tesisat. Tamam. Bu buraya oldu. Montaj yapmak zor değil. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, montajını da biz yapıyoruz. Bu arada. Tamam. Bize ne istiyor bizden başka? Bu vidalarını da biz sıkıyoruz ve evet, kombimizi açtık. Kiri temizle. Yani bu evde kim yaşıyorsa yani kiri temizle. Temizleyelim de nereye girmedik? Burası neydi? Yatak odası. İşte gördüm. Allah'tan paspas çok amaçlı. Her yeri temizleyebiliyoruz arkadaşlar paspasla. Duvarı kırmışlar ya. Alçı diyor. Alçı. Allah Allah. Alçı. Duvarlarda çatlak ve delik olup olmadığına bak diyor. Gördük zaten kocaman. Alçı alıyoruz arkadaşlar. Tamam. Yatak odası duvarını sıva. Hop. Bu kadar mı? Ödülümüzü bırakmayalım. Ne diyor bize? Salondaki kiri temizle diyor şimdi de. Yalnız fark ettiyseniz inşaatçı olduk ve alçı burada kaldı. Alçı kaldı burada arkadaşlar. Başka bir şey istemiyor bizden burada. Yalnız mutfağın renkleri çok hoş olmuş. Şöyle bakalım etrafımıza. Koltukları beğendim. Tuğla fikri de güzel duvardaki. Ve burada yemeği duvara yapmış galiba. Aa, burada kadın ama çok dağınıkmış. Un mudur, şeker midir ve örümcek ağı mıdır belli değil. 2'ye 3 salon kiri. Başka nerede kir var? <laughs> Ya gerçekten paspasla temizlemeyeceğiz değil mi masayı? <laughs> Yatak odası kiri temizle. Allah Allah. Bakalım, burası banyo. Hı, yatak odası. Buradan mı bahsediyor acaba? Ben burada başka kirli bir yer göremiyorum. Aynayı mı temizleyeceğiz? Paspasımızla. Burası neydi? Arkadaşlar, bizi buradan çıkarmıyor. Banyo. Salon. Duvar rutubet yapmış. Tabii ki onu da paspasımızla temizliyoruz. Muhteşem. İlk bölümü bitirdik galiba arkadaşlar. Evet, yükleniyor diyor. Tamam, burada keselim artık bunu.